Sevgili yoldaşlar, arkadaşlar, bugün burada Antalya Limanı'nda ne amaçla toplandığımızı herkese söylemek üzere konuşuyorum. Türkiye İşçi Partisi Antalya İl Örgütü olarak geçtiğimiz günlerde İstanbul Haydarpaşa Limanı'ndan yola çıkmış ve Antalya'ya gelen Kathrin adındaki geminin neden burada olduğu sorusunun sosyal medyada dönmesi ve kamuoyunda gelen tepkiler üzerine Türkiye İşçi Partisi Antalya Örgütü olarak o geminin Avrupa'daki limanlara dahil altı ülkenin sınırlarını almaması, Uluslararası Af Örgütü tarafından hiçbir ülkenin sınırlarına sokulmaması gerektiği konusundaki çağrıya rağmen İsrail'e götürmek üzere yüz elli ton patlayıcı maddeyle ülkemiz karasularında, limanlarımızda Filistin'deki, Gazze'deki çocukların kanına girmek üzere gelmiş bulunuyor.
Katil İsrail, işbirlikçi A K P!
Bugün burada Antalya Limanı'nda bulunan Kathrin adındaki gemide yüz elli ton patlayıcı madde İsrail'e götürülmek üzere A K P saray rejiminin işbirliğiyle bizim kentimizin limanında bulunuyor. Bu giden bombalar İsrail'in Gazze'ye attığı çocukların üzerine atacak olan patlayıcılar, bombalardır.
Filistin'de taş atan çocuklara bir selam.
Bugün burada Türkiye'nin devrimcileri nasıl ki Orta Doğu'da Orta Doğu'nun devrimcilerinin Filistin halkıyla dayanışmasında yan yana olduğu gibi biz de burada İsrail'e karşı çıkartılan bir ses, tek bir nefes olacağız sevgili dostlar. Bugün burada dün aldığımız mirasta yoldaşlarımızın, denizlerin, mahallelerin Filistin mücadelesinde yanlarında olduğu gibi bir kez daha İsrail Siyonizmine karşı, Amerikan emperyalizmine karşı ve onun yerli işbirlikçilerine karşı hep birlikte mücadele etmek için bir arada.
Nehirden denize özgür Filistin!
Biz bu Kathrin adındaki geminin bu limana girmesindeki iznin kim tarafından, kimler tarafından verildiğini çok iyi biliyoruz. İsrail'in Türkiye'deki temsilcisi, işbirlikçisi A K P saray rejiminin Filistin'de atılan her bir bombanın sorumlusu olduğunu bir kez daha ilan ediyoruz. Bu süreç boyunca burada bulunan bu gemiye karşı bu eylemi gerçekleştirmeye devam edeceğimizi bir kez daha yineliyoruz.
Katil İsrail, işbirlikçi A K P!
Basına ve kamuoyuna geçtiğimiz Hafta Almanya'da bulunan avukatlar Kathrin isimli geminin İsrail'in kullanımına sunulmak üzere yüz elli metrik ton patlayıcı madde taşıdığını öne sürerek bu geminin engellenmesi için
mahkemeye başvurdular. Daha sonra ise başta İspanya olmak üzere sırasıyla altı farklı ülkenin hükümetleri bu geminin limanlarına girmesine izin vermediler. Üzülerek söylüyoruz ki en son Mısır'ın İskenderiye limanında görülen Kathrin gemisi daha sonra Türkiye'nin karasularına girerek Haydarpaşa limanına girmiştir. Kamuoyunda Filistin mücadelesini sahiplenen tüm güçlerin protesto ve eylemlerinin ardından Haydarpaşa'dan çıkan Kathrin dün gece vakitlerinde Antalya limanına demir atmıştır. Bütün dünyanın gözü önünde başta Gazze olmak üzere Filistin topraklarında adı konulmamış bir soykırım gerçekleşirken buradan A K P ve saray rejimine hesap soruyoruz. Bu soykırım suçuna ortak olmanızın sebebi nedir? Kürsülerde din kardeşliğinden bahsedenler kameraların uzağında ne uğruna sivillerin kanına ortak olmak istemektedir? Dünyanın dört bir yanında avukatlar, aktivistler ve mücadele ortaklarımız bu gemiye karşı çıkıyor. Ülkeler var olan katliamın suç ortağı olmak istemiyor. İktidarın suç ortaklığına karşı bizler de bu ülkenin devrimcilerinin burada olduğunu gösteriyoruz. Gözümüzün önünde var olan bu soykırıma silah ve mühimmat taşıyan bu geminin daha fazla burada durmasına izin vermeyeceğiz.
Emperyalistler, işbirlikçiler, altıncı filoyu unutmayın.
Türkiye Devrimci Hareketi'nin geçmişinde Filistin'in bağımsızlığı için canını ortaya koyanlar vardır. Yalnız Filistin değil, dünyanın neresinde olursa olsun ezilen tüm halkların sesi bu memleketin devrimcilerinde yankılanır. Bugün de geçmişimizden ve geleneğimizden gelen sorumluluk ve bilinçle buradayız. Bugün Orta Doğu'da A B D'nin desteğiyle İsrail saldırganlığı bütün ezilen halkları hedef alıyor. Bir yanda bu olurken diğer yanda A K P ve saray rejimi halkların üzerine düşen bu bombalardan küçük hesaplar uğruna yararlanmanın, İsrail'e kapalı kapılar ardında ortak olmanın yollarını arıyor. Bugün bu geminin burada daha fazla durmasına izin vermiyoruz ve bundan sonra da A K P ve saray
Rejiminin katil İsrail devletine stepne olmasına izin vermeyeceğimizi ilan ediyoruz. Nehirden denize özgür Filistin.
Nehirden denize özgür Filistin.
Yaşasın bağımsız Filistin. Türkiye İşçi Partisi Antalya İl Örgütü.
Siyonizme geçit vermeyeceğiz. Filistin'den düşene, dövüşene bir selam.
Sevgili yoldaşlar, eylemimizi burada sonlandırıyoruz. Türkiye İşçi Partisi Antalya İl Yönetim Kurulu adına hepinizi tekrardan saygıyla selamlıyorum. Elinize emeğinize sağlık sevgili yoldaşlar.
Her yer Filistin, her yer direniş. Her yer Filistin, her yer direniş.